He?
Ne?
Hangi, kaç tane erkek eve aldım ben Betül? Bana söyler misin?
Ben, ben sana bir şey demiyorum Mustafa. Sen o lafları nasıl söyledin bu karıya?
Ya hayır, ben sana ben sana söylüyorum, kaç tane eve erkek aldım ben?
Sen, sen demedin mi sen arkadaşlarına bilmem ne yaptıracağım diye? Sen televizyona çıkıp da ne yapmaya çalışıyorsun ki?
İnsan namusuna insan namusuna öyle söyler mi? Sen beni bu hale soktun. Ayıp değil mi?
Ne?
İnsan namusuna böyle söyler mi? Sen benim namusum değil misin?
Eğer var ya ben sana karşı bir yanlışım hatam olduysa ki Allah'ıma çok şükür sütüm bozuk değil olmadı. Sen o sözleri bana söyleyecek kadar şerefsizleştiysen ki ben artık hiçbir şey demiyorum.
Peki bu dilekçeler Peki bu
Sana Allah'a havale ettim seni. Ne yaparsan da yap, ben boşanacağım.
Peki bu ben de boşanacağım. Bu dilekçeler neyin nesi?
İyi boşan bitsin tamam, ne uzatıp duruyor ki daha?
Peki bu if, ifade neyin nesi Betül? Bu ifadeler neyin nesi?
Ne?
Beni deli ettin ya. İfadeler neyin nesi?
Dediğin anlaşılmıyor.
Bu ifadeler neyin nesi diyorum. Ben Şöyle
Betül Hanım diyor ki, diyor ki bak ben şöyle bir söyleyeyim.
Ha, orada sen de söyle.
Kendisinin eli ayağı oynuyor sürekli. Ben diyor Betül'den sonra bu hale geldim diyor. Mahkeme...
Yok abi, yemin ederim öyleydi.
Evet.
Cezaevine girdikten sonra öyle oldu.
Evet. Evet.
Benim şahitlerim de var. Kendi teyzesi yaptı beni.
yalan söylüyorsun Betül.
Benim ölmedi daha şahitlerim var abi.
Yalan konuşma. Ben
Bir sigara almaya diye çıktı. Gitti. Yemin ederim eğer yalanım varsa bak yirmi iki yaşındayım gençliğime doymayın.
siz beni
Kim yuvasının yıkılmasını ister
İnşallah olmaz.
siz benim bir
abicim?
Kimin kanını aldı görsün.
Bir şey sorabilir miyim size ben? Hanımefendi bir şey sorabilir miyim?
Evet. Evet.
Önce ben bir şey öğrenmek istiyorum. Senin elin, ayağın, başın, gözün her yerin oynuyor. Niye?
benim bu, bu eşim yaptı efendim. Beni deli etti eşim ya. Ben eşimi dört sene
Bu, bu iftiralardan sonra oldu.
Abi bir dakika dur anne. Bir kendisinden bir duyayım bakayım. Anlamadım abi.
ve ablasının ikisi bana diyor ki seni boşamayacağız, süründüreceğizler. Bana öyle diyorlar. Benim bu ifadeleri ben evet.
Abi senin bu halini soruyorum. Her tarafın niye oynuyor onu soruyorum.
Ya benim eşim boşanma davası. Ben onu, onu okuduktan sonra oldum ben yani.
E niye sürekli tespih, tespih çekiyorsun sen?
Ben böyle oldum efendim işte. Evde de tespih çekiyorum yani.
Sıkıntıdan çekiyor işte tespih.
Ben o şeyi, dilekçeyi okuduktan sonra beni boşamıyorlar efendim. Ben bo boşanmak istiyorum.
Bir saniye. Bir saniye. Bir dakika. Bir dakika bir izin verir misin? Buyurun.
Ben bak ben dört aylık evliydim, eşim cezaevine girdi.
Evet.
Aa, iki ay onun kapısını bekledim mi abim? Eğer yalanım varsa gençliğime doymayın, ben yirmi iki yaşındayım.
Evet.
Ben her yere kaynanamla gelip gittim.
Resmi kaldırsınlar.
Ben görümcemle aynı yatakta yattım. Ben kaynanamla aynı yataktım. Bana jandarmalarla onunla bununla dost tuttular. Ben eşim cezaevinden çıktı, dengesi bozulmuştu.
Ne diyorsun Betül? İnsan namusuna böyle söyler mi?
Değişik değişik konuşmalar sarf ediyordu.
Betül, insan namusuna...
Sen beni aldattın, sen evden erkek attın, bilmem ne yaptın.
Peki sen benim namusum değil misin? Ben senin...
Eğer oradaki komşular da şahit tutsunlar.
Bir dakika, bir dakika.
Benim de üç tane kız kardeşim var.
Eğer benim yanlışım varsa Türkiye alem benim yüzüme tükürsün.
Benim de üç tane kız kardeşim var.
Hanımefendi, bir dakika Betül.
Ben yirmi iki yaşındayım. Şu an yirmi iki yaşındayım abicim ben.
Betül Hanım bir şey soracağım.
Tamam mı? Elinizi vicdanınıza koyun. Birazcık da kafa tabir olacak.
Betül hasta sensin, tamam mı?
Bir, bir erkek, Allah aşkına beni dinle. Bir erkek karısına, senin arkadaşlarına bilmem ne yaptıracağım der mi? Yalanım varsa ne çocuğumun hayrını göreyim ne
Hayır.
Betül hasta sensin, hasta
gençliğimin hayrını göreyim. Bu
Bak,
sensin. Sen yalan
şerefsiz bu evden
ağzınızdan kötü laf çıkmayacak.
konuşuyorsun.
gitmediği sürece bana huzur yok dedi. Ben Ankara'daki ailemi aradım.
Gitme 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 gitme.
Beni oradaki halamın oğlu geldi götürdü. Oraya dolaştılar geldiler beni götürdüler
Evet.
Evet Betül, beş
abi.
Evet.
kişi gel geldiniz aldınız.
Ben neler çektim abi.
Beş kişi taksiyle geldiler aldılar bir kere.
Taksiyle geldiniz aldınız.
Doktora çok gittim. Sen doktorlarla bilmem ne yaptın dedi abi.
Hayır efendim.
Yoldan araba geçti.
Hepsi de hayır.
Arabalar sana gel. Affedersin abi ben o kadar kötü yollu bir karıyım da. Niye daha geçen hafta benim evime gelip de beni almaya götürdüler?
Peki. Peki ben de, peki ben
Gelme, geldiler
Ya başım döndü
deliyim de.
seni götüreceğim diye.
bunun ayaklarını. Metin şu ayaklarını bir vurma oğlum, duramıyor musun sen?
Tamam. Peki ben deliyim de. Sen niye o zaman benimle evlendin, çocuk yaptın? He?
Ben
Mustafa
Çocuğu niye
Ya şimdi
mı?
yemin ederim
aldın gittin?
yanında ne değil?
senin böyle olduğunu bilmiyordum. Beni teyzen gil yaptı abi.
Çocuğu niye aldın gittin? Deli sensin.
Teyzesi gil yaptı beni. Hiçbir şeyden haberim yoktu benim.
Sessiz ol.
Hepsini, hepsini,
Susturma çocuğunu. Niye susturuyorsun hanımefendi çocuğunu?
Yok yok depinme diyorum.
Abi.
hepsini
Depinme.
Bir dakika bir dakika bir dursana Mustafa, bir dakika dur.
planlı yapıyorsun.
Depinme diyorum.
Betül, Betül Hanım.
Yok abi. Dur baba dur.
Betül Hanım.
Abi buyur abicim
Bir
Bak orada.
dinliyorum ben seni.
şey şimdi bakın siz verdiğiniz dilekçede ben <coughs>
Buyur abi.